Bunlardan tapuyu almadan gidemeyiz hacı. Niye ki? Tapular bizde. Mahalle bizim. Ha bizim. Peki bu mahallenin en güzel yeri olmadan sen kime satacaksın bunu? Cık, cık. Kim? Efendim? Alo. Ali Cengiz İnşaat mı acaba? Alican, Alican. Alican, ben de şirketin ortağıyım. Ali buyurun. Merhabalar. Ee, ben Alın Teri sokağından arıyorum. Ee, sokakta alamadığınız bir ev vardı, Nevizadeler. Ee, evet, buyurun. Evet, ben Nevizadelerden arıyorum. Ee, Ali Bey, ee, biz oturduk düşündük, karar verdik. Satalım gitsin bu evi be. Daha güzel yapılacak madem. Ha, mis gibi beton. Ne gerek var bizimkine? Tabii, tabii, tabii canım. Ee, hemen satalım, satalım o zaman. Ee, i̇sim nedir sizin? Ee, Nevizade Yeterli. Evet, evet. Ee, peki, ne zaman biz bu imzayı yatarız Nevzade Bey? Vallahi şimdi ben bir babacığımla konuşayım, kesin kararımızı da alalım. Artık bir iki günü halledelim diyorum ben bu işi. Tabii, o, olmadı. Biz onu hemen e, şey yapalım. Ee, peki başka bir isteğiniz, arzunuz bir şey var mıdır acaba? Vallahi odamda havuz istiyorum. Yatağımdan kalkayım, suya dalayım. Ee... Tabii onu da şey olabilir yani detayları isterseniz sonra konuşalım. Peki tamam konuşuruz. Çok teşekkürler, hayırlı inşaatlar. Abi havuza çok sıcak bakmadı ama genel itibariyle yedi galiba. i̇yi o zaman Baho'yu yalnız bırakalım çalışsın. Hadi bakalım. Bizim üstümüzde acayip temelli reşatı atıldı. Üzmeyin kendiniz Şehriban Hanım, daha konforlu bir eviniz olacak. Ama <laughs> konforum Ya Şehriban Hanımcığım, bir sakin olun ne olacak? Yıkılsa ne olacak sanki ev ya? Sizin bu evin epitopu maliyeti ne kadardır ki yani? Bırakınız yıksınlar. Vallahi inşallah Cemile de içindeyken yıkarlar. Yarın. Hazreti Allah. Ay tamam be yenge ne alıyorsun geldim ya. Ev olacak ya ona üzülüyor. Ay kıyamam gel yengecim gel. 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 Ay kıyamam. Sen benim kanayan yara. yanarım, kanarım, kanarım. Ateşlere yürürüm, yanarım. Kül olurum, savrulup denize yağmurlara karışıp... Yarım oy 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 Ne yapıyorsun oğlum? Gerizekalı mısın sen ya? <gülüyor> <Evet>. <gülüyor> Senle gidip de dans etsek bir akşam. Ben sana dans etmeyi özledim ha. Çalışıyoruz be oğlum ya. Nelerle uğraşıyorsun? Ne nere? Gece çıkmaya halimiz mi var bizim ya? Çalışırken dans edelim. Ya Esteban olayı hatırlamıyor mu? Sen de topu gibi kostüm vardı, ben de çizgili gömlek. Ha? Ne güzel dans etmiştik. Uf, çok iyiydi ama. Hatırlıyor musun? Hatırlıyorum. <laughs> Çorba. Kapat altını, kapat. Ay taşlı zannettim. Fokurdamış aslında. İyi kurtardık o zaman balım. Balım mı? Balım. Biliyor duymayı sevdiğimi. Laps yapıştırıyor vay. <laughs> Aynen. Sen niye geldin oğlum buraya? Aa, vallahi bilmiyorum seni görünce unuttum ben. <laughs> Aa. Ya bizim çocuklar Ferdi ile Derya. Ya bunların durumu iyice kızışıyor. Ne yapacağız biz ya böyle? Ha? Bilmiyorum oğlum da yani o iş zor. Yok, Kando abinin tersinin pis olmasıydı. Ceyhun'un French kiss'iydi. Ya vallahi, demin öyle bir laf etti ki çocuk. Yemin ediyorum içime oturdu benim ya. Yarenim, bizim bunlara bir şey yapmamız lazım. Diyorsun ki güm, gümü konuşsunlar diyorsun. Doğru diyorsun ama bak mesela Derya garibin bir şeyler yapmaya çalıştı. Olmadı o da. Ya bana ne olsun, ne zaman böyle bir romantik bir an olacak? Laps olaylar olaylar, mevzular mevzular, bitmek bilmiyor ki yani. Yaren be. Sen Derya'yla bir daha konuşsan böyle ne gibi şeyler hoşuna gider kadın yüreği. Tamamdır, o iş bende patron. O iş bende, tamam. İyi, tamam. Ben kasaya gidiyorum. Arada pencereden kes beni. Flörtleşmek mi istiyorsun? Çok istedim biliyorsun. <laughs> Anlıyor da kadın ruhundan. Ferdi. Ne İyi. Serpil'le buluştum biliyor musun? Bir de başımıza Serpil çıktı değil mi? Ee. Ya bu o gün hani bize sürpriz yaptı, geldi ya. Sonra kafası çok karıştı bunun. Sıkıştırıp durdu beni. Ben de Nevizadeler durumunu anlatmak zorunda kaldım. Ne yaptın, ne yaptın? Sen ne diyorsun ya? Ya dur hemen bir celallenme be. Yani ya sadece aile kısmını anlattım. Siz Nevizadelersiniz, ben de sizin ailenize katılmışım. Bu kadar biliyorum. Ya yine de bizim o kıza dikkat etmemiz lazım. Çok tehlikeli bir kız. Evet. Bizi hala birlikte biliyor tabii. Yani büyük yalanımız devam ediyor. Mecburen. Yalan olduk biz zaten. Boş ver. Nasıl yani? Anlamadım. Baban diyorum. İyi toparlamış kendini. İyi olmuş. Ferdi. Bak. Kardeşler ne yapıyorsunuz? Ben içerideyim. İyiyim Ceyhun, sen nasılsın? Sağ ol. Ah. Derya nerede? Üf, ne oluyor ya? Hadi çocuklar içeri. Derya nerede? Orada abi. Lan şu herif de dibinden ayrılmadı gitti be. Derya'ya mesaj atın. Ceyhun'u bizden uzak tutsun. Tamam abi, mesaj olayı bende içler rahat ben de matbaaya gideyim o zaman. Tabela mabela işlerini halledeyim. Hadi hadi. O da niye geldin, niye gidiyorsun? Ne yapıyorsun be? <laughs> Derya, bu Şenli'yi hala dinliyor musunuz? Yani Kandemir abi falan baktın mı böyle kayıtlara? Yok, yok. Gerek kalmadı çünkü babam o açığını yakaladıktan sonra oturup konuştu Şenli'yle. Konu kapandı. Yani hesaplarla falan oynuyor muymuş? Ben konuşayım mı bir? Ha, yok oynamıyormuş. Yani bilmiyorum Ceyhun, biz helalleştik. Merak etme gerçekten. İstersen ben yine de bir konuşayım. Hani polisin falan ya belki... Ceyhun. Ceyhun. Yani Şahane'yle konuşmaya mı geldin? Hı? Aslında sen mesajlarıma cevap vermeyince geldim. Ee, anladım. Derya. Seni çok özledim. Aa, sen çalışmıyor musun bugün? Hı. Ee, çok çalışıyorum, çalışıyorum. Zaten sorgudaydım. Oradan geçerken uğradım işte. Akşam yeme gelelim mi? Şimdi... ...kendimizi bu heriflere... ...çok zengin bir aile şirketi olarak yedirmemiz lazım. Bunun için teknik, formal, her şey hazır. Bu, Mahmut İnşaat'ın santral hattı. Şimdi Yaren, adamları arıyorsun ve bizi tanıtıyorsun. Hadi abi, inşallah alnımın akıyla. İnşallah, üzerine de beni ce e şey o değil, CEO olarak bağlıyorsun. Tamam abi, inşallah. Hadi bakalım, yardır Yaren. Ay Allah utandırmasın. Güzel. Ortak. Şimdi nemzadeler de tamamdır. Bir tek bu servet denilen manyak dışında bütün tapular elimizde. O da ipe ipe verecek. Gerekirse gider evinin önünde yatarız. İlla Bir yerde mecbur. Efendim kızım? Kim dedin? Mahmut için çağırt mı? Ee, ta tamam tamam bağla gelsin çabuk. Alo? E, Mahmut İnşaat Holding'den e... E, Kamelya ben. Nasılsınız? İyiyiz inşallah Kamelya Hanım. Siz nasılsınız? E, sağ olun. Şimdi öncelikle ben Mahmut Bey'in e, asistanıyım, kişisel asistanıyım. E, biz şirket olarak sizin şirketinizle bayağı bayağı ilgileniyoruz. Öyle mi? Ne güzel, ne güzel. E, peki sorma sayıp Kamelya Hanım, e, bizim şirketimizi nereden duydunuz? E, bizim... RG, R.G. bölümümüz e, gerçekten İlhan Cavcav gibidir. E, ve böyle yeni, gelişen tüm şeylerle ilgili çok iyi bilgilendirmeleri var. Panter gibi e, şey yaparlar onu. Evet, e, biz yani devam eden tüm projelerle birlikte... sizin şirketinizi almak istiyoruz. E, i̇sterseniz ben size e, CEO'muzu aktarıyorum şu an. Yok, yok. E, Kamilya Hanım biz şöyle yapalım. E, biz kendi aramızda bir düşünelim. Olmadı biz size geri dönelim. İyi günler, iyi çalışmalar, saygılar. Nedir hacı? Ne bileyim hacı? Mahmut İnşaat diye bir şirket bizim şirketi satın almak istiyor. Allah Allah. Allah Allah. E tamam biz satmak istiyoruz da ne çabuk duyuldu birader ya. Değil mi? Ha. İnternetten baksak mı şunu? Bak doğru dedim öyle yapalım. Abi ben yapamadım galiba. Yok canım güzel yaptın ya aynı kamelya işte biz sizi sonra ararız falan gibi bir şey dedi de adam abi. Pardon abi. Artık berberler bile öyle arıyorsun ben sana geri döneceğim diyor. Dönerler şimdi onlar. Yok yok. Kelimeleri diyemedim abi ben. Pardon abi pardon. Ya dur bir bakalım. Belki ararlar yani abi. belli olmaz. B planı düşünün. Kava gidebiliriz mesela ya da ne, ne bileyim yani senin istediğin bir yer olabilir. Yani sonuçta mekan önemli değil. Sen olduktan sonra. Olurdu, olurdu. Güzel olurdu da e, şey Ceyum, biz akşam ailecek yemeğe çıkacağız dışarı. Öyle mi? Hı hı. Nerede? Yakınlarda bir yer mi? Evet, yani hayır. Yani bilmiyorum ki, bilmiyorum hiç. Hı -hı. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İstanbul, i̇ki yaka, iki kıta, İstanbul, Yeditepe, Tepe Tepe. İstanbul iç beni dışı seni ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük